Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Game Dev Tycoon nasıl indirilir ve Türkçe yapılır, size bunu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Game Dev Tycoon Steam'de 18 lira. Google'da size vereceğim aşağıdaki linki gireceğiz. Yani burada böyle bir tane ekran gelecek. Aşağı indiğimizde burada sistem gereksinimleri gözüküyor zaten. Buradan buraya bakıp ona göre indirirsiniz. Aşağı indiğimizde burada Google Drive var. Bir de Free, buna girmiyorum. Google Drive bazı kişilerde farklı olabiliyor. O da şeye göre, Google'da ise. Buradan Google Drive'dakine ben tıklıyorum. Ben şimdi zaten açmıştım o siteyi. Böyle bir yere atıyor. Burada indir diyoruz. İndir dediğimizde de buraya atıyor. Burada arkadaşlar yine de indir diyoruz. Ben aşağıda zaten linkini vereceğim bu sitenin. Yine de indir diyorsunuz. İndirdikten sonra bunu masa üstüne atıyoruz. Yani ben de şurada. Nerede? Burada. Gelirsem. Burada. Bunu arkadaşlar açıyoruz. Hatta açayım ben de. Açtığımızda buradaki şeye de giriyoruz. Bu en aşağıda Game Dev Tycoon Exe var. Siz bunu açmayı denediğinizde arkadaşlar, ben şimdi oradan çalıştır, ayıkla ve iptal çıkıyor. Oradan arkadaşlar siz ayıkla diyorsunuz. Ayıkladıktan sonra zaten buraya masa üstüne geliyor tekrar. Bunu açıyoruz. Yine buradan giriyoruz. En aşağı indiğimizde Game Dev Tycoon Exe var. Bunu açtığımızda ilk önce böyle oluyor. Sonra bu oluyor. Ben de error veriyor neyse anlayamadım ama oynanıyor. Burada error var. Bunu kapatıyoruz. Tıklıyoruz. Bunu ilk açtığımızda arkadaşlar Türkçe olmuyor. Türkçe yapmak için ise arkadaşlar burada kenarda iki tane şey var, çizgi var. Bu çizgilere geliyoruz. Ayarlara giriyoruz. Yani site settings olacak. Buradan dil var. Türkçe beta yazıyor bende. Size İngiliz olacak. Bunu Türkçe beta için seçeceksiniz. Ve oyundan çık gir yapacaksınız. Sonra oluyor. Çık gir yaptıktan sonra bu geliyor ve oyunumuza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yani oynanıyor oyun. Bu oyunda her şeyinizi yazacaksınız tabii. Her şeyini derken şeyinizin ayarları ne diyeceğim? Ya, şirketinizin adı işte ve karakterinizin adı, bu kadar. Bundan sonra bir de başka bir şey var mıydı? Daha demin şurada. Yoktu arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra benim dediğim gibi şuradan ayarlıyorsunuz. Ve oyun Türkçe oluyor. Bu videomuz bu kadardı. Bay bay. Hadi bay.